Merhaba, bugün sizlerle Citroen İnanlar'da yeni Citroen C beş Aircross Mild Hybrid'deyiz. Aracın rengi görmüş olduğunuz üzere yeşil ve çok güzel bir renk. Ve farlar da mercekli, uzun kısa L E D. Gündüz farları bulunuyor. Sinyaller L E D. Aracın görmüş olduğunuz üzere tüm ön aydınlatması L E D olarak yer alıyor. Gö-, görüyorsunuz ki her şey L E D. Devir, teknoloji devri. Şu kısımda benim kullanımı güzel duruyor ama kullanımda eleştireceğim bir konu. Piyano black olması. Çizikleri vesaire çok belli eder. Panjur görmüş olduğunuz üzere piyano black ve görmüş olduğunuz üzere yani bir avucum kadar yeni Citroen logosu. Dikkatinizi çekiyorum, yeni diyorum. Çünkü önceki Citroen logosu şu şekildeydi. Etrafında bir çember yoktu. Artık çember de getirildi. Araçta üç yüz altmış derece kamera var. Önünde de kamera bulunuyor. Ve şu alt kısımda gri bir nikelaj bulunuyor. Yan kısma gelecek olursak iki yüz yirmi beş elli beş on dokuz ebatında Michelin lastiklerle gelmiş. Jantlarsa siyah renk görmüş olduğunuz üzere. Ve aracın aynaları piyano black, gövde rengi değil. Aracın tavanı da piyano black zaten. Görüyorsunuz ki sinyaller var. Tavan dedim ama hani cam tavan var da Sportage'daki, Tucson'daki gibi maalesef ki komple açılır bir cam tavan var ama maalesef ki bütün tavanı kaplamıyor. Yani şu kısımlar cam değil, şu kısımlar cam değil. Ve şu kısım görüyorsunuz ki piyano black ve bu araçta piyano black detaylar çok fazla. Bu araçlar fırçayla yıkanmamalı. Yıkanırken dikkatli olunmalı ve tırnaklarınıza olduğunca dikkat edeceksiniz ki araç çizilmesin. Görüyorsunuz ki şurada da yine piyano black detaylar bulunuyor. Ve bu arada bahsetmeyi unuttum. Şu kısımlarda dodikler ve kapı altında da bulunuyor aynı şekilde mat. Aracın S U V havasını arttırıyor. Ve aracın arka tasarımını görmüş olduğunuz üzere agresif duran bir stoplar var. Yani şuradan geliyor falan, şu ortası boş. Ve şu kısımlar piyano black, yeni Citroen logosu, Aircross yazıyor. Şurada da C beş yazıyor, beyaz renkli. Ve çeki demir kapağı da burada bulunuyor. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Ön arka park sensörü bulunuyor. Arkada da kamera bulunuyor ve kameranın yıkaması da var. Aracın Geldiğimizde C segment iki bin yirmi beş model bir araba olmasına rağmen amortisörlü bir kaput göremiyoruz. Şu içeride sü-, süngerimsi bir yalıtım malzemesi, şu kısımlarda da ses yapmaması için boylu boyunca fitiller. Fitiller yalnız şurada bitiyor. Fakat farlar üzerinde herhangi bir fitil bul-, bulunmuyor. Sadece burada var. Ve kaputta bu arada çift kilitli li, li, li şekilde ve, e, elle açılan bir kilit mekanizması da bulunmuyor. Bu araç ye-, ye-, yanımızdaki araç bir iki hi-, hibrit bir motora sa-, sa-, sahip. Kendisi yüz kırk, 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 kırk beş beygir, e, iki yüz otuz Newton metre e, içten yanmalı motorun to-, torku, e, elektrikli motorun ise, e, elli bir Newton metre to-, to-, torku bu-, bulunuyor. Bu arada, e, üzerinde olan, e, e, elektrik motoru dokuz beygir, e, elli bir Newton metrede tork üretiyor. Ve, e, iki bin yirmi beşte gelen yeni bir iki PureTech motorlarda bu araçta olduğu gibi, e, yağlı bir kayış değil, yağlı bir zincir sistemiyle beraber gel-, geliyorlar artık. Bu, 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 bu sorunu çözmeleri açıkçası iyi olmuş. Benim adım ya bence. Aracın şöyle motor içine de geldiğimizde tamamen yenilenmiş bir zaten motor için gö-, görüyoruz. Kayışımızın olduğu yerde de artık yağlı bir zincir sis-, sistemi var. Bu arada da bir iki PureTech motoru bilmeyenler için bir iki üç silindir turbo beslemeli dört sü-, sü-, sübaplı si-, silindir başına dört sü-, sübaplı bir motor. İşte yani birazcık gergin bir mo-, motor. Bence bu araca yetersiz kalabilecek güçte bir mo-, motor. Ya-, yakıt tü-, tüketimi olaraksa bu araçta ne, ne, ne kadar belirtilmiş. Daha araç yeni geldiği için te-, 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 teknik bilgilerine hakim değilim. Ee, yakıt tüketimi beş nokta beş litre denmiş fakat ben öyle olacağını pek dü-, düşünmüyorum. Çünkü, çünkü, çünkü bu araca motor bence yetersiz gelecek. Ee, önlerde MacPherson, arkada torsiyon bir süspansiyon bağlantısı bulunuyor bu arada. Ee, bence torsiyon diye vurguladım çünkü bu araçta to-, torsiyon bence de kabul edilemez bir şey. Ha tabii konforunun ne, ne kadar, e, iyi veya kötü olacağı konusunda da bir fikrimiz yok. Araçla test sürüşü yapamadığımız için.
Görmüş olduğunuz üzerine bu araç bir Citroen C beş Aircross ve C segment S U V. Sert plastik, kumaş kaplama, Metal kapı kolları, sert plastik, plastiklerle donatılmış bir C segment S U V. Buralarda plastik. Direksiyonsa etli, görmüş olduğunuz üzere tutuşu güzel. Şu kısımlar kumaş ve bakın otomatik far var bu arabada. Görüyorsunuz ki ve şuralarda piyano black, araçta bolca piyano black hem içte hem dışta konumlandırılmış. Bu arada bu aracın bardaklıkları şurada. Yani şurası engel oluyor kullanıma. Ve araçta kablosuz şarj bulunuyor. Şurada da bir tane bardaklık bulunuyor bu arada. Drive modlar, elektronik el freni, vites seçicimiz, dört tutuşumuz. Görmüş olduğunuz üzere ses yükseltip alçaltma ve medya ile ilgili açıp kapatma güç tuşu ve start stop tuşu da burada bulunuyor bu arada. Bu alt kısımdaysa Type-C girişleri iki tane ve on iki voltluk bir giriş bulunuyor. Şurada da bu arada yani şu hareket etmiyor. Görmüş olduğunuz üzere içeceği sıkıştırıyor ve şurada da eşya gözleri bulunuyor. Bu arada burada da bulunuyor eşya gözü. Aracın torpidosundan bahsedecek olursak herhangi bir halı kaplama vesaire yok. Yani yeterli bir büyüklükte torpido bulunuyor. Ve koltuktan bahsedecek olursak koltukların şu kısımları sarıyor, beni rahatsız etti. Ve koltukta iki kişilik hafıza bulunuyor. Ama maalesef bu araçta şu anda çalışmıyor. Çünkü araçta elektrik bağlantısı yok, bulunmuyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atıp yorumlarda incelemesini istediğiniz araçları belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.